Erkeklerin hayalidir güçlü karın kasları ve baklava dilimleri. İngiliz manken Aaron için de öyleydi ama hayal ettiği karna sporla ulaşamayınca çareyi İngiltere'den Türkiye'ye gelmekte buldu. Genç mankenin karnı bir saatte ameliyatla şekillendirildi ve hayalini kurduğu karına kavuştu.
Two.
Came to Turkey, uh, I was doing a lot of research to try and find where the best place was to go.
Benim Türkiye'ye gelmekteki nedenim abdominal dediğimiz karın kaslarıydı. Çünkü dört yıldan beri fitness yapıyorum ama hiçbir sonuç alamadım.
I was looking pretty much all over Eastern Europe.
İngiliz mankenin derdine Türk cerrah çare buldu.
Operasyonun ismi cerrahi vücut geliştirme.
Sporla şekillendiremediği inatçı karın kasları ameliyatla bir saatte şekle kavuştu.
Tried England first. When I had consultations with doctors, they seemed to be too scared to take on the operation.
İngiltere'de tam dört doktora gittim, görüştüm ama hiçbiri bu ameliyatı yapmak istemedi.
They were telling me that it's not gonna work.
Bu yüzden Türkiye'ye geldim.
yirmi beş yaşındaki Aaron James İngiltere'de modellik yapıyor. Vücudunu toparlayabilmek için uzun uğraşlar verdi ama istediği sonucu alamadı. İnternetten yaptığı araştırma sonucunda kendini Türk hekimine emanet etti.
Aaron hayal ettiği karın kaslarına kavuşabilmek için uzun yıllar spor yaptı ancak bir türlü istediği o baklava dilimlerine ulaşamadı. O da çareyi İngiltere'den Türkiye'ye gelmekte buldu ve Aaron'ın karın kasları adeta bir heykeltıraş gibi işlendi, baklava dilimleri yapıldı.
Özel bir alet yardımıyla liposuction yapan alete benziyor. Fakat bizim kullandığımız alet e, hareketli bir alet. Yağları eriterek şekillenmelerine izin veriyor.
Cerrahi vücut geliştirme operasyonu sadece bir saat sürdü. Üstelik ne bir kesi izi vardı ne de acı.
Uh, once the operation had been completed, uh, doctors obviously explained to me.
İki ay sonra toparlanmaya ve şekillenmeye başladı.
Bu operasyonla sanki on yıl boyunca vücut geliştirme yapmış da o şekilde kaslar oluşmuşmuş gibi bir sonuç elde edebiliyoruz.
Cerrahi vücut geliştirme operasyonu özellikle erkeklerin ilgisini çekiyor. Kadınlarsa düz ve sıkı bir karın için başvuruyor.
Aynı gün taburcu olabiliyor. Bir gün sonra ayağa kalkıyor, iki üç gün sonra da normal ülkesine gidebiliyor. O nedenle kolay, hızlı bir uygulama olduğu için de talep çok.
Aaron ülkesine yenilenmiş bir şekilde dönmeye hazırlanıyor.
Can you see the line here?